Selamünaleyküm arkadaşlar. Hümeyra'mın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, yalnız rahatsız sanmayın. Şöyle Gamberim'in ikisi burayı temizliyorlar arkadaşlar. Vallahi böyle çok mutlu oldum ki. Şöyle bakın, şu çekyatından koltuğu da atacak Gamber'le Rasık. Burası çok pasaklıydı arkadaşlar. Gamber temizleyeceğim anne, temizleyeceğim anne diyordu. En sonunda Rasık'ı da buldu. İkisi şöyle temizliyorlar canlarım. Mutfağımın pecesine kadar dedim, evimizi madem temizliyor, buralarımız da temiz olsun dedim. Kezban yengem de görüyorsa, yenge gördün mü? Bak en sonunda temizlettim kapımın önünü. Şöyle. Bizim belediye temizleyeceği yerine biz kendimiz temizledik arkadaşlar. Çevremiz şöyle temiz olsun istedim ben. <clears throat> Şöyle. Selam ver bir Rasık bir.
Ne?
Bir selam ver izleyicilerimize.
Ne?
İzleyicilerimize bir selam ver.
Selamünaleyküm seyirciler, kolay gelsin.
Size, sana kolay gelsin. Hümeyra'nın, yengemin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Yani kanalına hoş geldiniz. Yani görüyorsunuz, temizlik yapıyor burada. Pasalar dolduruyor. Ben dolduruyorum, Gamber yok. Geliyor. Hadi Gamber, hadi Gamber.
Önce bir dıkmıkladılar arkadaşlar şöyle. Bayağı pasağı vardı. Gamber bana gelme dedi ya, yine de ben dayanamadım. Yemeğimizi de yedik arkadaşlar. Hümeyra makarna yapmış. Yusuf'a da acılı yumurta pişirdi. Yemem dedi makarna yaptı. Bu makarna da şey Gamber'in Rasa özeliydi. Rasa isteyip batıyordu makarna pişirdi. Aslında biz dün yediydik. Bugün de Rası'yla Gamber'e pişirdi. Dün Gamber de yoktu. Vallahi turşu kurduydum ya arkadaşlar. Geçen jalapondan mıydı, jalapon muydu? Onu acayip olmuş vallahi, çıtır çıtır olmuş. Hümeyra açmış görünce. Çok lezzetli olmuş vallahi. Annem al dedi, yıkayıp vur dedi. İyi ki de vurmuşsun yani, çok lezzetli olmuş. Şimdi çayını da demlemiş Hümeyra. Halılarımız da yarın gelirse inşallah bir de sererik de kurtuluruz. <clears throat> İpi pasak vardı ama ha, iyi oldu vallahi. Kemal buradan <laughs> kışın sobayı atmış arkadaşlar, külünü çırpmış buraya. Onda orayı da düzelttik Gamber'le ikimiz. Biraz ben Gamber'e yardım ettim. Rasık da önümüzden çapaladı.
Oldu o zaman arkadaşlar.
Selamünaleyküm canlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar, annemin halılarını yıkamışlar. Şöyle biz de serdik bu evin halısını. Çünkü burayı temizledik. Annem de akşam perdeleri yıkamış arkadaşlar. Bembeyaz olmuş. İlk önce acıyla falan bir bekletmiş. Ondan sonra yıkamaya atmış. Çok güzel olmuş. Bir de bulaşık makinesinin şeyi var ya arkadaşlar. Türsül mü artık ona koyduğunuz şey var ya. Ondan atmış. Ondan da çok güzel yıkanmış vallahi, çok güzel olmuş. Kamber de kapıyı öyle çıkardı arkadaşlar da. Bakalım. Şimdi ben de suyumu hazırladım arkadaşlar. Biraz yüzey temizleyici dökeceğim. Ondan sonra buranın duvarlarını sileceğim arkadaşlar. Buranın duvarlarını da sildik mi, dışarıdaki halıları falan süpürdük mü, sonra da şey yapacağız. Allah izni verirse buranın halısını sereceğiz. Sizlere şöyle bir de annem burayı temizlemiş arkadaşlar. Burayı göstereyim. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Şöyle annem buraları toparlamış. Şöyle süpürmüş, yerleştirmiş. Böyle buraları yerleştirmiş arkadaşlar. Ben de şimdi şey attım canlarım makinaya. Koltukların örtülerini attım makinaya. Ondan sonra annem de biz buraları yerleri süpürdük ya arkadaşlar. Süpürgeyi yıkıyor. Çünkü tozlanmış, batmış. Biz annem beni aradı arkadaşlar. Ondan sonra şeye gittik, pazara gittik. Neler aldık pazardan da bir kornişon aldık. Salatalık turşusu kuracak. Aslında biz şey kuracaktık arkadaşlar da. Karışık turşu kuracaktık da. Ne yokmuşmuş anne?
Ne aşkım?
Karnabahar yokmuş arkadaşlar. Karnabahar.
Tanesi 250 lira mıymış, kilosu mu 250 lira mıymış?
Tanesi.
Tanesi ne? O da küçücük.
He. Karnabaharlar arkadaşlar çok pahalıymış. O yüzden biz pazarcı abiye sorduk, hiçbir yerde bulamadık. Niye yok abi falan dedik. O da çok pahalı dedi. 200 lira tanesi dedi. Ondan sonra bir tane yerde gördük arkadaşlar. Onu sorduk ne kadardı? 250 TL etti. O yüzden dedi yani getirmiyor dedi, 200 TL olduğu için dedi. <clears throat> Yarın dedi 50'ye düşecek malı şimdi getirmiyor dedi yani. Öyleliğine biz yine de kornişonumuzu aldık. Öyle normal kuraktı. Bir de jelapone aldık. Bazı ablalarımız yazıyor işte Hümeyra biz sevmiyor. Siz bayla bayla hani yiyorsunuz, seviyorsunuz, kuruyorsunuz çok çok diye. Dünen mi de valla dün de herhalde makarna yaptım arkadaşlar ben.
Çok güzeldi. Ondan sonra onun yanına da annem zaten kurmuşmuş da acayip güzel olmuş. Çıtır çıtır yedik yani. Güzel oluyor. O yüzden biz yine aldık arkadaşlar. Öyle bir tanelerim. Bir de ben sizlere şunu söyleyeceğim canlar. Ben şimdi sizlere kapı modelleri koyacağım. Biz Ali abiye gittiydik ya Aksaray'da inşaatımıza. Onları böyle sıralayacağım arkadaşlar. Mesela bu kapının birine bir yazacağım, iki yazacağım. Sizler de hangi modelleri severseniz oradan bakıp bana numarasını söyleyeceksiniz. Hangisi yoğunlukla güzel olursa inşallah onu yaptırmak istiyorum. Sizler de benim bir ailemsiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. O yüzden canlarım sizlere de sormak istedim. Onları bugün inşallah sıralayacağım. Sizler de yorumlarda yazarsınız. Sizleri çok çok öpüyorum. Evet arkadaşlar, buranın son hali. Şöyle buralar getirdik, koyduk. En son koltuklarımız getirilip koyulacak. Burayı da serdik canlarım. Burası da tertemiz oldu. Yapacak şu annem iyi kıvırmamışlar, katlamışlar ya. Ondan dolayı. Ondan sonra mutfağımız da tamam. Şöyle dışarıyı göstereyim. Bir de dışarının son hali. En son dışarı işte temizlenip arkadaşlar çıkılacak da burada ne bileyim ben bir olaydı. Yorulduk gari vallahi. Şöyle ince şeyi süpürdüm canlar. Koltuğu süpürdüm, sileceğim. Silinecek. Saat geldi. Yusuf gelecek birazdan arkadaşlar. Onun için bir şeyler almaya gideceğim. Yemek yapalım gibisinden. Ney? Nereye gidiyorsun sen? Ne var da uykudan kalktı. Acık Enes gezdirdi. Acık annemle Gamber gezdirdi gel. Motorla arkadaşlar. Enes Malik de şöyle merdivenleri süpürüyor. Onu da göstereyim size. Süpür kardeşim süpür. Yakışsın eline öyle bir şey. Ne süpürge. Ha? Süpür aslanım süpür. Dur ne var sen gelme annem. Oradan ne diyorsun ya Gamber? Enes oraya atıyorsun. Şöyle güvencir şeyleri arkadaşlar. Yumurtalar kırılıyor, şey ediliyor. Bakın. Güvencir yumurtaları. Ha, süpür aslanım süpür.
Ne var sen ne çıkıyorsun çocuğum? Prensesim gel. Gel annem, gel annemin annem. Hoppa. Hah, koltuklar da silinip yerleştirilecek arkadaşlar. İnşallah bu evin de işi gücü bitti. Halılar da yıkanmadan geldi. Onlar da üstlerine serecek canlarım. Öyle. Yorulduk ama değdi. Baya baya yorulduk. Ben gayrı anneme diyorum ki şeyi değiştir gayrı anne diyorum, iş gücü. Başka bir aktiviteye geçelim diyorum. Değil mi anne? Başka bir aktiviteye geçelim diyorum. Aç Gamber de gelsin aç. Gamber'le de hiç hoşlaşmıyor bari. Gel.
Ayağını çıkarma.
Çıkarma çıkarma, girsin bana. Ne var ya? Bir şey yok, bir şey olmaz.
Gel anneannem, gel anneannem gel. Sana süt kızdırıyorum, gel aşkım gel.
İşte mama ha, annem ona süt kızdırıyor. <clears throat> Evet canlarım, birazdan resimleri koyacağım. Sizlerden de öneri isteyeceğim. Hangileri beğendiğinizi seslendirme ile sizlerle paylaşacağım inşallah.
Kurbanlarım oğlum ya. Ben bu kızı nasıl seviyorum ya Rabbi. Aşkım aşkım, bizim aşkımız bu. Allah gel sana süt verelim anne.
Evet arkadaşlar, kapıları geçiş yaptık. Ben normalde 2 numarayı beğendim arkadaşlar. 3 tane çizgisi olduğu için, bir de fazla desen olmadığı için 3 numara da güzel aslında. Onu da beğenmiştim yani. Tabii ki sizlerin de fikirlerinizi almak istedim. <clears throat> Böyle kapılar geliyor. Bu da güzel ama çizgiler çok olduğundan araba acaba hani pasak dolar mı iç araları diye düşündüm. 7 numarayı da annem beğendi arkadaşlar. Çok desenli olduğu için ben sevmedim. 8 numarada çok çizgileri var arkadaşlar. O yüzden fazla beğenemedim. Tabii ki sizlerin fikirleri daha iyi olur benim için. Çelik kapılarda da arkadaşlar, çelik kapıları bir aya kadar alıp taktıracağımız için bunlar söylerseniz benim için daha da iyi olur. Hangisi daha iyi olur diye. Ben 13 numarayı seçtim arkadaşlar. <clears throat> Parkelerime biraz daha, parke modeline biraz daha yakın diye bunu seçtim canlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sizleri çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.